Evet, ürünümüzün kutusu bu şekilde. Şu an kamera bana bayağı yakın. Sesim biraz yüksek gelebilir. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi kutuyu yavaşça açalım. Bakalım içerisinde neler çıkıyormuş. Hızlıca kutudan bahsedelim. Hemen ürünün kendi işte resmi. Burada Elite 25e yazıyor. Ondan sonra kutu içerisinde çıkan işte kulaklığın kendisi ve 3 tane farklı boylarda silikon kulaklık aparatı görseli var. Sonra genel özelliklerden bahsedilmiş kutunun arka tarafında. Şöyle yakından göstermeye çalışacağım. Up to 18 hours battery demiş. Yani 18 saate kadar pilinin dayandığını bir şarjda. One Touch Siri and Google Now, yani Siri ve Google asistanlarıyla bir dokunuşta konuşma özelliği varmış. Daha doğrusu kontak kurma özelliği diyebiliriz. Wind and Water Resistant. Burada rüzgar ve su dayanıklılığından bahsedilmiş. Su geçirme özelliği şöyle var. Yağmurlu zamanlarda, yağmurlu havalarda bunu kullanırsanız dışarıda spor yaparken, bisiklet sürerken bu suyu kesinlikle almıyor. Ama tabii ki bunu suyun içine atarsanız bir kova suyun içerisine öyle bir dayanıklılığı yok. Çünkü şurada bahsetmiş IP54 sertifikalı su geçirme özelliği. Yani su sıçramalarına, işte yağmura vesaire ona karşı dayanıklı. Superior Sound Quality demiş. Harika bir ses kalitesi var diyor. Bunu kullanan bir arkadaşımın yorumundan şunu söyleyebilirim. Müzik de çok iyi değil ama kulaklıkla beraber işte telefon görüşmeleri olsun, toplantılar olsun online. O noktalarda gayet iyi olduğunu söyledi. Mikrofonu çok başarılı olduğunu söyledi. Secure and Comfortable Fit demiş. Yani güvenli, yani kulağınıza düşmeyen bir de rahat bir kulaklık aparatının olduğunu söylüyor. Comfortable Neckband Design, yani boyun bandı dizaynında gayet konforlu olduğundan bahsedilmiş. Şimdi hemen kutuyu açalım isterseniz. Kutu böyle üstten değil alttan açılıyor bildiğim kadarıyla. Bakın şurada bantlar elinize gelebilir kolaylıkla. Bunları kaldırıyorsunuz. Kulak tarafı en baştan önce geliyor. Welcome to Superior Sound demiş. Harika sese hoş geldiniz. Hoş bulduk. Pardon, şunu çıkarttım kenara. Kulaklıklar. Burası plastik yapı. Sert plastik. Şunu çıkartıyoruz galiba. Şu parçayı kulaklığı da yerinden çıkartalım. Kulaklığın kendisi. Hatta şunu da çıkartalım. Bakalım neler varmış.
Direkt kulaklığı alabiliyoruz böyle. Kenara koyalım. Bunu böyle alıyorsunuz. Hatta açıldı bir önce. Başka bir şey yok. Bunu da kenara koyalım. İçinden çıkanlara bakalım. Kulaklık şurada olsun. Hemen bir kullanma kılavuzu. Get Started başlangıç kılavuzu. 18-19 dilde destek var bu kılavuzda. Gayet güzel. Kulaklığın neresinde ne var? Bunları göstermiş. Güzel bir kılavuz olmuş. İşte sol tarafında ses tuşları, yukarı işte ses arttırma, azaltma, multifunction button, sanırım bu modlar arasında geçiş yaptıracak düğme olması lazım. Voice button, burada mikrofon var. İşte mikrofonu göstermiş. Bu mikrofonu açıp kapatmak için işe yarayan buton olduğunu düşünüyorum. Mounting zone dediği şu. Kulaklığın arkadaşlar şöyle bir özelliği vardı. Daha önce araştırdığımda. Bunlar birbirine yapışabiliyor. Yani şöyle yapışıyor bakın şu şekilde. Birbirine tutuyor şu anda. Gayet de sıkı tutuyorlar. Bu şekilde duruyor. Boynunuzdayken asarsanız durur. Bunu da göstereceğim birazdan. Neyse geçelim. USB charging port varmış. Kulaklığın şurasında, onu da gösterelim. Bakın şu altında. Şu tarafta. Açalım hatta. Evet, portumuz burada. Buradan USB şarj ediyorsunuz. Sanırım şu kısım batarya kısmı zaten. Bu yüzden de 18 saate kadar dayanabildiğinden bahsedilmiş ki mantıklı. Burası pek esneyen bir yapı değil arkadaşlar. Göstereyim. Burası biraz katıca böyle sert plastik. Şu noktadan sonra, şu çizgilerden sonra esnek, biraz esnek bir yapı var. Boynunuza kolay geçmesi için. Hazır gelmişken tabii bundan bahsetmişken biz yerlerini gösterelim. İşte boyun kısmı böyle olduğunu düşünün. Şu tarafta ses açma, kısma, mod butonu orta kısımda. Bu tarafta mikrofon. Mikrofon alıcısı şurada. Ve mikrofon tuşu var bakın. Basınca tık tık ses geliyor. Sanırım mikrofonu kapatıp açıyor bu. Şöyle yapalım. Bu kullanım kılavuzu bakarız. Kenara koyuyorum bunu. Başka neler gelmiş onlara bakalım. Kenara koyalım. İçinde gelen diğer aparatlar. Zaten üstünde bir kulaklık da geliyor. Daha kulaklık silikon ile geliyor. İki tane de farklı boylarda silikonda gelmiş. Güzel bir özellik. Her kullanıcıya hitap etmesi için iyi düşünülmüş. Bu da her zamanki gibi standart bir USB şarj kablosu. Ancak bir USB herhangi bir adaptörü yok şarj etmek için. Onun için herhangi bir işte laptop, bilgisayar USB portu veya tahminen, bir dakika ona bakalım, hatta emin de olalım. Evet, onu da bulduk. 5 voltluk ve 2 amperlik güçte olan bir adaptör dışında daha farklı adaptöre şarj etmeyin. Daha doğrusu bundan daha güçlü adaptöre şarj etmeyin. Muhtemelen zarar veriyordur. Yani benim tahminim şu, herhangi bir Android telefon şarjınız veya iPhone şarjınız varsa o şarjla bu cihazı kablosunu bağlayıp şarj edebilirsiniz. Şimdi gel gelelim bunu denemeye. Denemek için ne yapacağız? Tabii ki cihazlarla bunu eşleştirmeye çalışacağız.
Arkadaşlar öncelikle bunun nasıl boynumuza takıldığını göstereyim. Nasıl bir konforu var, bir ergonomisi var. Şimdi benim gibi böyle yakalı bir tişört veya gömlek giyiyorsanız hani bu yakanın içerisinden geçin derseniz geçiremiyorsunuz. Geçirdiğiniz zaman da buradan kulaklığın şöyle göstereyim canlı canlı. Şöyle yapalım. Sonra kapattınız mı hem görünmesin hem daha şık dursun. Tamam, evet bu şekilde doğru. Şunu yaptığınız zaman kapattınız. Yani biraz kafayı sağa sola çevirdiğiniz zaman şuna geriyor. Tabii benim biraz boynum uzun. Belki ondan olabilir. Bunları rahatlayabilecek arkadaşlar da vardır belki. Ama ben yine de belirteyim bu kısmını. Bunu normal şekilde şöyle boynunuza koyup şöyle kapatırsanız oluyor. Hem germemiş olursunuz, sıkmamış olursunuz. Daha rahat. Bu şekilde çevirseniz bile kafanızı kesinlikle bu kabloları germiyor. Şimdi ergonomi kısmı bu. Birazdan şimdi cihazı açalım. iPad'le, iPhone'la, işte laptop'la birebir bir konuşturalım bakalım. Ses kalitesi nasılmış, bağlantı kolay mı değil mi, sorun çıkartıyor mu onu anlayacağız. Evet, şimdi kulaklığı açacağız. İlk başta iPhone'la deneyeceğiz. Yani telefonla. Bu Android'de olabilir. iPhone'da bakmayın. Çünkü her cihazda kullanabiliyorsunuz. Şimdi demiş ki kullanım kılavuzuna göre enteresandır. Bunu mutlaka kullandığınız bir tanesini takın veya ikisini birden. Şuradaki fonksiyon tuşuna, yani artı ile eksinin arasındaki o fonksiyon tuşuna 5 saniye basılı tutun. Cihaz açılsın, kulaklık daha doğrusu. Sonra sesli komutları dinleyin diyor. 5 saniye tuttum. Cihaz açılınca titreşim yaptı. Ondan sonra da bir Siri gibi bayan konuşuyor içerisinde. Diyor ki devam edin ve beni cihaza bağlayın. Ondan sonra da konuşmanızı yapabilirsiniz diyor. Ben Bluetooth açıyorum şimdi. Bakalım ne görecek. Bakın Jabra Elite 25e versiyon 1.0.0 gördü. Tıklayalım. Evet, konuşma geldi. Dedi ki bayan bağlantı tamamlandı dedi. Şu an bağlıyız. Hemen test edelim. Şöyle yapacağım. Bir kulaklığımı kendime takacağım. Diğerini de kameranın mikrofonuna yaklaştıracağım. Açtık Spotify'ı. Ses kalitesi gayet iyi. Bilmiyorum size geliyor mu? Şöyle mikrofonu yaklaştıracağım. Hatta ikisini yaklaştırayım. Yani duyduğunuz kadar arkadaşlar. Fazla yapacak bir şey yok konuyla ilgili. Şu an çalıyor. Çok kolay bağladım iPhone'dan. Hiç sorun çıkmadı. Takır diye bağlandı. Problemsiz. Bunu kapattık. Şimdi merak edenler için olabilir. Ben de merak ediyorum. iPhone'a şu an bağlıyız değil mi? Güzel. Bir de iPad'den bağlayalım. Aynı anda bağlayalım. Bakalım bağlanabiliyor mu ya da nasıl bağlanıyor? Şu an burada bağlıyız. Ondan eminim. Bakın şu an bağlı görünüyor iPhone'da. Daha doğrusu telefona diyeyim, iPhone'da demeyelim. Evet, gördüğünüz üzere aynı anda cihazlara bağlayamıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz araştırma sonucunda nasıl yapıldığını öğrendim. Şöyle yapılıyor. Şimdi siz telefonunuza bunu konuşturdunuz. Bu noktadan sonra istiyorsunuz ki ben telefonla işim bitti, iPad'e geçeceğim veya laptopuma geçeceğim. Orada da kullanmak istiyorum. Güzel. Bunu yapmanın bir yöntem var. Hem onu göstereceğim. Başka bir cihazda bunu eşleştirmek için kulaklığınız açıkken, şu an açık vaziyette.
Şu iki tuşa, artı tuşuna ve multifonksiyon tuşuna basılı tutuyorsunuz 5 saniye boyunca. Basılı tutuyorum şu anda. Evet, bakın şurada indicator mor yanıp söndü ve tekrar maviye döndü. Yani şu an sıfırladı buradaki bağlantıyı. Şu an tekrar mavi yanıp sönüyor. Yani yeni bir cihaz bağlayabilirsiniz dediği noktada. Bakın iPad'de hemen Jabra'yı gösterdi. Buna bağlanıyorum. Yani bu şekilde bir önceki bağlantı cihazı unutturuyoruz. Kulaklığa bir sonraki cihaz için hazır hale getiriyoruz. Hatta ben şimdi testini yapayım. Şöyle göstereyim. Taktım kulaklığı. Deneyeceğim. Şu an iPad'deyim. Evet, ses geliyor. Problem yok. Şimdi laptop deneyeceğiz. Şöyle döndüreyim. iPad tamamdır. iPhone yani telefonumuzu denedik. iPad denedik. Ondan da pair etmeyi başardık. Cihazla konuşturduk. Sorunsuz çalıştılar. Şimdi laptopumuzla konuşalım. Benim laptopum üzerinde kendine ait bir Bluetooth cihaz gömülü geliyor zaten. Yoksa da siz USB küçük bir, biliyorsunuz bunların alıcıları var. Bluetooth alıcıları çok da pahalı şeyler değil. Takarsınız USB'den. Onun için de buradaki Windows ayarlarınızdan Bluetooth ve diğer cihazlar menüsüne giriyorsunuz. Yine aynı şey yapacağım. Şu an Bluetooth açık mı bakalım. Şu an Bluetooth açık. Mavi ışığımız yanıp sönüyor. Yine aynı şey yapacağım. Yani bu cihazla iPad'i de bağlantısını keseceğim, unutturacağım cihaza. Şu iki tuşa, artıya ve multifonksiyon tuşuna basılı tutuyorum. 5 saniye kadar. Gözüm mavi ışıkta. Evet, bakın şimdi mor yanıp söndü. Dedi ki ben bu cihazı sıfırladım. Artık yeni cihazı tanıtabilirsin moduna geçti. Hemen şuradan Add Bluetooth ve Other Devices'lara geçiyorum. Şuradan Bluetooth, işte mouse, audio vesaire vesaire. Bekliyorum. Evet, bakın geldi. Jabra Elite 25e diye seçiyoruz. Connecting ve bağlandı. Şu an hazır. Zaten cihazda titreşim yaparak kulaklıktan ses vererek bağlandığını söylüyor. Yani her cihazda kullanabiliyorsunuz. Sadece yapmanız gereken cihazlar arasında geçiş yaparken şu artı tuşu ve multifonksiyon tuşuna basılı tutmak 5 saniye. Buradaki mor ışığın yanıp söndüğünü görmek. Yani cihaz kendini sıfırlamış oluyor. Yeni bir cihaza bağlamak için de bekliyor sizi. Kolay, çok zor değil. Gayet de güzel. Evet arkadaşlar, elimizden geldiği kadar da kısaca şöyle inceledik kulaklığı. Özelliklerinden bahsettik. Nasıl cihazlar arasında geçiş yapacağız bu kulaklığı, onu göstermeye çalıştık. Bir şey daha fark ettim kullanırken. Şimdi burada artı tuşlarından bir tanesi bastığınız zaman buradaki hanımefendi içerideki size bataryanın durumunu söylüyor. Bu enteresan bir özellik. Şöyle takıyorsunuz kulağınıza. Artı eksi elinize geliyor şurada. Nerede? Heh. Eksi ve artı fark etmiyor. Bastığınız zaman battery full diyor. Batarya şu an dolu gelmiş. Buradan çıkarttığımız gibi batarya dolu gelmiş. Yine artıya bastım. Yani artı ve eksi de fark etmiyor. Size bataryanın durumu hakkında bilgi veriyor. Sormak istediğiniz sorular varsa sorun. Ben yeni açtım, yeni kullanmaya başladım. Çok fazla bir bilgim yok. Anladığım kadar anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.